Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve Bus Simulator'a hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Bus Simulator'de görevlerden otuz altıncı görevi yapmaya çalışacağız. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu şekilde her yayınladığımız videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Görevler diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi otuz altıncı görev ödül olarak Tempa Opalin H D veriyor. İki tane otobüs satın alacağız. Buradan garaja giriyoruz arkadaşlar. İki tane otobüs satın alacağız. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. İsterseniz galeriden, isterseniz ikinci el pazarından. Hemen ikinci el pazarına giriyoruz. İstediğiniz otobüsü de satın alabilirsiniz. İlla ki yani şu olacak bu olacak diye bir şey yok. Bakalım daha büyük, daha geniş otobüsler var mı? Namlions Coach yirmi güzel. Biraz bekleyelim. Burada Setra Top Class var. dört yüz on yedi H D H. Bu ikisini alalım biz. Son otuz beş saniye. beş saniye kala vereceğim ki başka kimse girmesin arkadaşlar. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Sıkılmayın. Biri verdi gördüğünüz gibi. Son beş, dört, üç, Allah kahretmesin gitti. Neyse onu kaçırdık. Dediğim gibi beş saniye kala vermiş olsaydım mecburen şu ikisine kaldık arkadaşlar. Travego on beş S H D ve Setra Setro Top Class. Görüyorsunuz son saniyelerde teklifler çoğalıyor. O da gitti. Bazen on beş saniye kala bile gidebiliyor yani, bilginiz olsun. Şimdi şöyle yapalım. Setro Top Class'a kaldık şu anda. Ona da on sekiz kişi teklif vermiş. Bu da yirmi saniye kala gitti. Şu Tempa Diamond Class'a verelim. Hem teklif az. Evet, teklifimizi verdik. Ve birinci otobüsü aldık. Bir de Mercedes-Benz Travego on beş S H D'ye vereceğiz. Bakalım başka teklif olan, verecek olan var mı yani? Son dokuz, sekiz, yedi, altı, beş teklifimizi verdik. Ve görmüş olduğunuz gibi iki tane otobüsümüzü aldık. Aracı al yapacağız burada.
Birinciyi aldık ve ikinciyi aldık ve görüyorsunuz görevlerden tik yandı. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen gidip görevlere görüyorsunuz görev tamamlandı. otuz altıncı görev ödülü al yapıyoruz. Tikimiz yandı. Videom buraya kadardı arkadaşlar. iki saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız her yayınladığım ilk videodan siz haberdar olacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.